Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ yaktıran detoks suyu tarifini vereceğim arkadaşlar. Hemen hemen herkesin evinde bulunan malzemelerden çok pratik ama bir o kadar da etkili, yani özellikle de yağ yakma konusunda çok etkili. Bizlere yardımcı olacak arkadaşlar. Çok vakit kaybetmeden malzemeleri sıralamak istiyorum. Öncelikle 2 litre suyumuz var. 2 yemek kaşığı sirke, yani elma sirkesi ve üzüm sirkesi fark etmez. 3 yemek kaşığı limon suyumuz var. Taze sıkılmış, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar miktar size kalmış maydanoz. Hani maydanoz sevmeyenler oluyor. O size kalmış. Ve son olarak da elmalarımız var. Elmalarımız büyükse yarım elma veya benim gibi elmanız küçükse bir tane tam elma kullanacağız. Ve detoks suyumuzu hazırlamaya başlayalım o zaman. 2 litre suyumuzun içine doğradığımız elmaları atıyoruz. Ardından limon suyunu ve sirkemizi ilave ediyoruz. Ve son olarak da maydanozları da karışımımızın içerisine ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Yaptığımız karışımımızı, yani yağ yaktıran detoks suyumuz 15-20 dakika dinlendirildikten sonra içmeye hazır olacaktır. Verdiğim tarif denenmiş bir tariftir arkadaşlar. Sabahları aç karnınıza tükettiğinizde daha etkili oluyor. Bunu belirtmek istiyorum. İçerisinde bulunan malzemeler inanılmaz yağ yakmanızı sağlıyor. Düzenli olarak içildiğinde faydasını göreceksiniz yani. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videonun burasına kadar izleyen can kardeşlerimize sevgilerimizi gönderiyor ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlara da abone olmaya davet ediyorum. Yani kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.